Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir oyun göstermek istiyorum. Dün aslında bugün hangi videoyu çekeceğim, hangi oyunu yükleyeceğim diye düşünürken video gelip beni dün kafede bulmuş oldu aslında. Dün arkadaşlarla kafeye gitmiştik ve yan tarafta da 3 erkek 3 kız çok eğlenceli bir grup vardı. Ve fark ettim ki bir kızla bir erkek o grupta telefonlarında satranç oynuyorlardı ve ben de hemen yanlarına gittim. Ben de izleyebilir miyim dedim ve birkaç soru sordum satrançla ilgili. Onlar da Queen's Gambit'i çok beğenmişler ve o sebeple aslında kız satranca başlamış ve çocuk da eskiden oynuyormuş ve birbirleriyle öyle oynamaya karar vermişler ama Magnus Carlsen'i mesela bilmiyorlar. Dünya şampiyonunun kim olduğunu bilmiyorlar. Fakat yine de satranç oynamayı seviyorlardı ve ben de ya az çok anlıyorum, ben de oynayabilirim belki diye <laughs> aslında onlarla oyuna başladım. Onlar da gerçekten keyif aldılar oynadığımız oyunlardan. Yaklaşık 10-15 oyun oynadık ve hepsini tabii ki ben kazandım. Çünkü onların da puanları zaten çok düşüktü bana kıyasla. Ve bir yerden sonra biliyorsunuz Blackburn'un de körlemelerde yaptığı bir şov vardı. İşte 5 hamlede mat ilan etmek, 10 hamlede mat ilan etmek gibi. Ben de burada birazcık bazı oyunlarda şova yönelik bir şeyler yaptım ki o oyunlardan bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu oyunda yaklaşık 4-5 hamle, böyle son 4-5 hamleyi işte premove oynadım ve işte tabii ki hem oynarken aynı zamanda insanların sorularına da cevap vermeye çalışıyordum. Çünkü hem satrançla ilgili bazı şeyleri merak ediyorlardı, hem de onlar da Queen's Gambit'le ilgili görüşlerimi merak ediyorlardı ve tabii ki YouTube konusu açılınca da onunla ilgili birkaç şey anlatmak durumundaydım oynarken ve gerçekten onlar tarafından da bayağı takdir edildi bu hareketim ve ben de o oyunlardan bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Beyazlarda ben oynuyorum, siyahlarda Sırp çocuk var ve adını <laughs> hatırlamıyorum gerçekten. O yüzden sadece Sırp çocuk diyeceğim. E4 ile başladım ve rakibim E5 oynadı. Ben burada at F3 oynadıktan sonra o at C6 geldi, fil C4 ve F6. Zaten F6'dan sonra bu beyaz karelerin ne kadar zayıfladığını ona da anlattım. Çünkü F6 burada oynanılması gereken hamlelerden. Evet tamam, E5'i merkezi çok iyi koruyorsunuz ama buradaki bakalım bu beyaz karelerin zayıflığını nasıl değerlendireceksiniz? D4 oynadım hemen merkeze almak adına. E çarpı D4, at çarpı D4 ve fil C5. Şimdi fil C5'ten sonra tabii ki burada vezir H5 ve devamında vezir C5 alınabilir burada şahla. Ama bunu almak oyunu bazen uzatmış oluyor. Aslında burada daha iyi atakların çıkabileceğini düşünerek ben burada at F5 geldim ki at G7'den sonra vezirin H5'e gitmesine inanıyorum. Ve şahı da burada yerinden etmek istedim. Ayrıca aynı zamanda vezir D5'in de önü açılmış oluyor. Rakibim burada at G E7 oynadı ve buradan sonrasını birazcık daha hızlı ve premove şeklinde oynadım.
Yani rakibim daha hamle yapmadan ben zaten ekrana hamleyi koymuştum burada. Çünkü iki telefondan oynuyorduk zaten. At çarpı G7'den sonra şah F8 geleceğiz zaten. Tek hamle, o yüzden fil H6'yı oynamıştım bile. Ve fil H6'dan sonra şahın artık gidebilecek hiçbir yeri kalmıyor. Gördüğünüz gibi buralara gidemiyor ve açarak şahlar, yani at E6'lar olacak ama at E6'dan sonra veziri almak beni burada çok fazla tatmin etmiyor. Çünkü burada mat atakları çıkabilir ve rakibim kale G8 oynadı ve kale G8'den sonra, yani daha doğrusu kale G8 oynamadan ben zaten atı F5'e götürmüştüm ki vezir H5 burada vezir F7 mat ataklarını oluşturabilmek için, ama baktığınız zaman burada daha hızlı bir mat olabilirdi ben acele etmeseydim. Burada at H5 gibi bir şey var ve şah burada E8'e kaçtıktan sonra at F6'nın mat olduğunu görürdük ama hemen hemen benzer bir mat da benim varyantta oluşmuş oluyor. Ben hemen at F5 oynadım. At F5'ten sonra şah E8 geleceğini tahmin ederek burada fil G8 çoktan almıştım zaten ve isteklerden bir tanesi de kuşkusuz vezir H5. Eğer burada rakibim at F5 alırsa ben burada vezir H5, şah E7 ve vezir F7 ile beraber yine mat atağına girecektim. Ama ben burada fil G8 aldıktan sonra vezir H5'i zaten çoktan oynamıştım. Rakibimin tercihini bekliyordum ve rakibim burada mat olmayı tercih etti. Kendisi at çarpı G8 aldı ve ben zaten çoktan vezir H5 oynamıştım ve şahın gidebilecek hiçbir yeri kalmadığı için ve önüne de artık at G6 kapatamadığı için burada konumun mat olduğunu görüyoruz. Gerçekten çok keyifli bir arkadaşlık kurduk diyebilirim ve çok güzel oyunlar da oynadık ve ben de bunu sizlere bu hikayeyle birlikte aktarmak istedim. Böyle yani etrafımda satrançla ilgili olaylar olursa direkt zaten sizlere paylaşacağım. Ayrıca tabii ki dayıyla oynamamı çok istiyorsunuz ama şöyle bir sıkıntı var. Dün yine dayının yanına gittim. Fakat dayı <laughs> benimle oynamayı reddetti. O yüzden onu ikna etmeye çalışıyorum. Eğer başarabilirsem Sırbistan'dan dönmeden birkaç video daha gelecek. Ama dayı benle oynamayı kabul ederse tabii ki. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşelim. O yüzden beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın ki ana sayfada çok karşılaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.